Herkese merhaba. Bugün Lezzetin Hafızası'nda şakşukanın en yakın kuzeni, sofraların en havalı mezelerinden biri olan köpoğlu var. Kızarmış patlıcan ve biberin sarımsaklı yoğurtla o muhteşem buluşması ve üzerine gezdirilen domates sosuyla köpoğlu tam bir Balkan güzelidir. Peki bu enfes lezzete neden böyle garip bir isim verilmiş? Adının arkasındaki en yaygın ve sevilen halk hikayesi mezenin kendi karakteriyle ilgili. Köpoğlu lakabının halk arasında haylaz, ne yapacağı belli olmayan, hınzır kişiler için kullanıldığı söylenir. Tıpkı bu meze gibi. Her çatalda biberin tatlısı mı acısı mı denk gelecek, sarımsağı ne kadar baskın olacak bilemezsiniz. İşte bu içinden ne çıkacağı belli olmayan lezzet sürprizleri yüzünden adının Köpoğlu kaldığı rivayet edilir. Kökenleri bizi Balkanlara ve eşsiz Trakya mutfağına götürüyor. Özellikle Edirne ve çevresinde meşhur olan bu lezzet Bulgaristan'da da benzer bir isimle biliniyor ve çok temel mezelerden bir tanesi. Aslında tüm Balkan coğrafyasını birleştiren bir lezzet diyebiliriz. Sıkça karıştırılsa da şakşuka ile arasındaki temel fark yoğurt aslında. Şakşuka domates sosuyla harmanlanırken Köpoğlu'nun yıldızı sarımsaklı yoğurdun kendisi. Kızarmış sebzeler yoğurtla buluşur, domates sosu ise bu buluşmayı taçlandıran bir süs olarak en son eklenir. Yeri gelmişken bir de püf noktası vereyim. Daha hafif bir lezzet için sebzeleri kızartmak yerine közleyebilirsiniz. Ayrıca kıvamın yoğun olması için mutlaka süzme yoğurt kullanmanızı öneririm. Bu mezeyi rahmetli Zuhal annem, yani kayınvalidem de çok güzel yapardı. Allah rahmet eylesin, ben elinden çok az yiyebildim. Ama herkes onun köpoğlusunun lezzetini yıllardır anlatır. Ben de fena yapmıyorum ama bizim sofralarda Köpoğlu'nun kraliçesi Handoş'umdur. Hande'den bir meze istenecekse öncelikli olarak Köpoğlu istenir. Videoyu izledikten sonra belki kendi lezzet sırrını bizimle yorumlarda paylaşır. Tarifi ekte bulabilirsiniz. Afiyet olsun.